Pınar.
Anne.
Bize biraz müsaade eder misin?
Geçecek kuzum. Geçecek kuzum. Bugünler de bitecek. Atlatacağız bu belaları. Yeter ki, yeter ki biraz sabret.
Çocuklar nasıl anne?
Gayet iyiler onlar, sen merak etme, tamam?
Keşke biraz uyusaydın. Harap olmuşsun.
Ne uykusu? Ali göz altında. Benim ne olacağım belli değil. Bu halde ne uykusu anne? Allah'ım düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Hem çocuklara nasıl anlatacağız? Hem ben bir daha çocuklarımı nerede göreceğim anne? Nerede? Mahkemede mi, cezaevinde mi?
Ya hayır yapma, yapma, yapma yavrum, yapma, yapma.
Nerede?
Hırpalama kendini, yapma.
Ayla abla, Ayla ablacığım bırak ağlasın.
Yapma.
Ha?